Şurada bir kule var ya kule.
Görüyorum he.
Ha işte o kule sana girsin.
Bir söz vardır. Ba benim belletirim.
Göt benim elletirim.
Günah benim işletirim olacaktı doğru.
Kimse yok mu? Seni kurtaracağım. Ama bazı şartlarım var. Beş vakit namazını kılacaksın. Orucunu tutacaksın. İçki içmeyeceksin. Kahveye gitmeyeceksin. Başka kimse yok mu?
Kaptan selamünaleyküm. Ya ben Adana'ya uçacağım da sen mi kullanıyorsun teyyareyi?
Yemek yiyorum kardeşim, ben gideceğim. He.
Ya çok heyecanlıyım, kusura bakma, yemeğini de biliyorum, oturdum.
Otur.
He, bak hele e, Barajolu Barajolu'dan geçiyor mu?
Uçak mı?
Evet.
He, oraya indiririz seni kardeş, ayıp ediyorum.
Yani Duygu kafenin önünde atarsın.
He, atar atar, hatta böyle inerik oraya, tamam mı?
He.
Böyle el frenini de böyle çekeriz, tayyareyi, seni böyle diye tükürürüz orada.
Allah'ına kurban ya.
He, tabii.
Şş, bak hele bir, bir durumda bana söyle.
Of, kalkmıyor beyler. Yok. Üzerimizde böyle toprağı var, kalkmıyor ya.
Hayırdır?
Ya beraber ye.
Normalde yasak. İçeride yedirmiyorlar mı beyefendi?
İçeride de yasak.
Nasıl yasak?
İçeri gireyim yasak, dışarı çıkayım yasak. Ne diyeyim arkadaş ben bunu?
Beyefendi yasak, burada da yasak. Siz uyarmadınız mı arkadaşı?
Uyardık ama içeride oturma kesin yasak olduğu için dedi bir nefesleneyim dedi.
Bana öz babam vurmadı abi. Bana ne hakla vuruyorsunuz siz be abi?
Kes babanın amına koyayım.
Ben cennete gitmek için tercih edeceğim en kolay yol Sırat Köprüsü'nden koşarak geçerdim köprü yıkılmadan. Yani günahlarım çok olduğu için köprünün yıkılacağını düşünüyorum. Zebanilere giderken bir yetmişlik Şivas götürürdüm, beraber takılırdık.
Evet arkadaşlar, şu anda eşimle kartop savaşı yapacağız.
Ana bana ana bana kar yolla, kar yolla, kar yolla. Kar bulamazsa yar yolla, yar yolla. Ana bana.
Anne.
Annem bir şey oldu.
Şu bebek nasıl sence?
Annem dur be. Kimin şeyi?
Nasıl bebek?
Anneciğim, ay bilmiyorum, çok kötü. Anne.
Görüntülü konuşmadayız.
Nasıl görün? Kim o?
Esra'nın kuzeni.
Ay maşallah çok güzel.
Merhaba gençler. Merhaba. Başkanımızın emri üzerine gençleri sahurda ziyaret ediyoruz da.
Buyurun hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız gençler?
Biz mi?
Aynen kardeşim, siz?
Biz çok iyiyiz.
Hmm. Peki bu gençler ne yapıyor? Anladım peki, kusura bakma kardeşim. O zaman bir dolabınızı görelim. Sahur önüne yiyeceksiniz. Kardeşim bu tam olarak ne acaba?
Onu annem memleketten gönderdi.
Memleketten.
Evet.
Sucuk?
Onu biz geçen sene para biriktirip aldık. Hani özel misafirlerimiz için sizin gibi. Menemenle karıştırıp yemesi güzel oluyor.
Para biriktirip aldınız. Kardeşim kapağı kapatır mısın?
Evet.
Bu bir koku. Peki size bir şey soracağım şimdi.
Evet.
Bu sucuğun vergisi öden...
Al sevgilim kır kalbimi. Yine paramparça kalsın. Ne yapıyorsun?
Sıçıyorum.
Bu herif ne geziyor burada? Evimde istemem böyle adamları. Maşallah Lütfü Bey. Ne zaman gelsem buradasınız. İyi iyi.
Tamam, polis var lan.
Dur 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 lan, çevirme var lan. Çek lan ya.
Gençler yolculuk nereye?
Abi biz Maraş'a gidiyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
Antep'ten.
Ehliyetinizi, ruhsatınızı görebilir miyim bir?
Abi fotoğrafta yakışıklı değilim ama idare et.
Gerçekte de pek öyle diyorsun ama. Bu ne böyle ya?
Abi o Fransız kimliği. Ya ben Fransa'dan geliyorum. Tatildeyim.
Hmm, adresin yok mu senin?
Adres e, var.
Nerede?
Ben ailemle yaşıyorum.
Ailen nerede oturuyor?
Evde.
Ya kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ev hangi ev?
Ya komşumun evinin yanında abi.
Ya Allah'ım ya Rabbi. Hep benim oluyor böyle ya. Kardeşim komşunun nerede? Komşun nerede oturuyor?
Abi bizim evinin karşısında.
Buna ne kullandırdınız ya?
Bir şey kullanmadı
abi. Ben Antep'ten beri bu Passat'ı kullanıyorum.
Sen ne içtin kardeşim?
Abi bir ayran içtim.
Ya in aşağı in. İn.
Yahu hırsız girmesin diye köpek aldım, köpeği çalmışlar.
Benim hem kalbimi hem bedenimi ısıtan biri var ya. Aha o da bu piç.
Senin amına koyarım.
Erikson.
Arkadaşlar telefonunuzun arkasına bakın. Eğer böyle bir elma varsa, arkası ısırılmış bir elma varsa o telefonun markası iPhone. Oruç bozuldu. Ah, lanet olsun.
Çok güzel araba ha. Kaça aldın?
Amca onu yemiyorsan hatta araba kirlenmesin be.
Düştü. Peçete varmış. Oh.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Hadi geçin sınıfınıza, akşam görüşürüz hadi.
Baba bura değil ki.
Hadi geç işte oğlum, geç şuradan sola dön.
Baba bura okul bile değil.
Lan hadi geç, akşam görüşürüz hadi.
Ben böyle baba.
Hocam iddia oynamak haram mı? iki yüz elli bin lira kazandım, yiyemiyorum ya. Ne oldu hocam?
Biz tek golle yatıyoruz arkadaş.
Ay ben yarın ne giyeceğim şimdi?
Biz bunu aldığımızda dal gibiydi, yine duba gibi olmuş. Adını Cinderella koymuşlar ama sindiremiyor.